Arkadaşlar şimdi biz okul çıkışında kaldık ve birkaç tane çanta yapacağız.
Merve Allah aşkına ya.
Ya vallahi
Burada ortam kurduk.
Her fırsatta bir insan video çekmez ya.
Şimdi peçetesi olan.
Şimdi biz meme kanseriyle ilgili çanta gibi bir ödev yapacağız ve bunun içinde bayağı toplandık.
Peçetemiz var.
Okul çıkışındayız.
Ne yapacaksın oğlum peçeteyi?
Saatler 4 ama bu gerizekalı insanlar
Kitlendim.
Pardon.
yapmıyor. Hani yapmıyor.
Bana mı diyor?
Gerizekalı derken?
Gerizekalı insanlar dedi.
Bize mi diyorsun?
Çoğul konuştu yani üstünüze alınmayın.
Aga sığmıyor ya.
Bir şey diyeceğim, sen bir şey
Ben
Selam ver.
diyeceğim.
sana bir şey dediğini hatırlamıyorum.
Selam ver.
Bir şey mi diyor? Bir şey diyeceğim, bir şey mi diyor?
Asu ne yapıyorsun? Kamerayı kapadın.
Bize bana mı dedin? Salak bana mı dedin?
Ne düşünüyorsun bu konuyla ilgili?
Ya Buran şimdi belasını sikecek.
Ben buradayım yalnız ha.
Bir daha yapabilir miyim?
Bu arada sen benim paramı hala ver.
Şimdi.
Şarkı için.
Şimdi böyle çantalar aldık.
Bir şey diyeceğim. İlk derse kalmasam ne olur?
Çatal.
Şöyle çantalar aldık ve şurada boyalarımız var.
Değil mi? Hiçbir şey olmaz.
Şimdi onlarla ilgili bir şey yapacağız.
Hocam sınıfı bulamadım.
Ya
Ne halledelim? Fırça olmadan ne yapalım?
bir şey söyleyeyim, doğru söylüyor.
Paşa bu.
Kalıpları çıkartalım.
Tamam.
Aga bir şey diyeceğim. Sıfır şaka, sıfır şaka.
Şey Merve.
Kalıpları çıkartacağız çünkü boyayacağız çünkü
Beyler sıfır.
Merve,
bastıramıyoruz ya.
Beni dinlemiyor kimse.
Merve. Bana WhatsApp'tan yaz ne alacağım. Markete gidiyorum sanki.
Bu arada sıfır şaka, bunu boyadım tamam yani.
<laughs>
Karşıya mı?
Karşıya. Kaç tane alalım?
Yoksa vereyim ben. Ne kadar?
İki tane alın mı? Var mı?
2. Tamam. Var mı?
İki tane alın.
Kaç tane alalım?
2 diyor.
Bir şey diyeceğim, oldu mu oldu mu ya?
İki tane zaten biz ikimiz yapmıyoruz gel.
Oldu oldu, sen devam et.
Oğlum saçım çok kötü bu arada. Tam bir tavuk gibi.
Var değil mi?
Bakabilir miyim saçıma?
Var mı? Var oğlum.
Kameralar
Berat.
8 mi aldınız? Yarısı falan diyordu.
No 7 aldık biz.
7 aldık, 7.
7 mi? İyi tamam.
El sallayın artık.
Bak bunun bir kalını da alabilirler.
Kapı sağ değil mi herkesin?
Evet. Efe özel.
Mal.
Yarıdan kesebilir miyiz?
Aa ders başladı, ders başladı.
Yarıdan kesebilir miyiz?
Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz Efe Bey?
Ben derse gitmiyorum.
Berat birazcık mal çözülür hocam.
Ay boş ver.
Ben de döveceğim artık. Yeter ya.
Furkan gel lan buraya boya.
Hocam, bu canımız arkadaşlarımız bize gidip fırça aldılar.
Furkan hiç boyamadı.
Aşkım bana ver, ben çekerim sen ödevin şeyini.
Ben
Oğlum benim bu 6.
Bırak istiyorsan yapıyorum.
lan.
yakın.
Seni bana bağla.
Arkadaşlar fırça.
Ya ne fırça ya?
Abi kızım.
Ya hayır yapma Aslan. Aslan.
Bravo.
Aga çık oradan, ben senin yerine.
Rahatsız insanlar topluluğu.
Şey, az salak o çıkmaz.
Oğlum mal mısın?
Sen
Geri zekalı ya. Kafan çalışmıyor ya.
Bir tane.
Evet arkadaşlar, bu kahpeler burada, biz burada çalışırken böyle bir alan varken.
Oğlum bana fırça vermiyor lan.
Fırça vermiyor ya.
Ben size fırça atacağım, gelin buraya.
Bayağı zengin bu arada.
Zenginliğine bakmıyoruz biz.
İkisi de çok kahpe. Efe
Hayır ya.
Kağıt, Merve kağıt istiyor.
boyamaya çalışıyor. Evet arkadaşlar, biz şimdi işimizi bitirdik.
Hareketlere bak, hareketlere bak.
Saati söylesenize bana 2 dakika.
Misafirliğe götürülen bebe.
Arkadaşlar saatlerimiz şu anda 5'i 5.30.
10 dakika sonra bekle.
Arkadaşlar ben bir şey söylemek istiyorum.
10 dakika daha. 10 dakika.
Sokrates'in önemli bir sözü: bir erkek vücudunun sahip olduğu güzelliği ve gücü görmeden yaşlanması bir utançtır.
Merve'nin kanalına abone oluyorsun. Kamburum çıktı. Ben eve var ya zararlı gidiyorum. Bakın yaptığımız şeyleri göstereyim.
Olmayanların da
Şöyle. Ecin çıksana göstereyim.
Ben ama ne diyeyim?
Şöyle 2 sıra, 2,5 sıra falan oldu. Bunları hocalara dağıtacağız. Burada da var hatta bakın. Neyse böyle. Şimdi eve gidip ders yapmamız lazım. Çünkü ödevler var maalesef ki, o yüzden o yüzden.
Merve abla.
Arkama çizmiş mi bu kız? Her çizmemiş.
Merve bunları kim emecek abi?
<laughs> Bilmiyorum.
Elimi bile sürmem.
Ben de bir sürü ben.
Bir şey söyleyeceğim. Poşet tarzı bir şey var mı yanınızda?
Elimi bile sürmem.
Akşam oldu ve biz hala okuldayız. Ne kadar çalışkanız görüyorsunuz değil mi? Akşama kadar okulda kaldık.
Daha öncekiler gibi.
Bunlar da böyle durup. Bakın okula bakın, bomboş. Herkes derste, biz şu anda da çıkıyoruz. Burada Işın.
La Asude bir ders daha varmış mesela.
O ikinci posta.
Belki şey yapıyorlar ya hani hiç teneffüs yapmadan.
Salak bir ders bitti zaten, ona girdim ben.
Şu an saat 6 fakat
Fizik dersi nerede olacak biliyor
Ya sokma.
Fizik dersine
şu
Ben birinci
fizik dersi.
an saat 3.
Bağırmasanıza ya.
ikiye girdim.
Şu an saat 6.
Oğlum bağırıyorsunuz.
Böyle alttan çekeceğim, hepimizin gıdığı çıksın. Hepimizin gıdığı çıksın. Gıdık göster. Gıdık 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 yap Efe.
Arkadaşlar ben aslında obez değilim.
Efe gıdık.
Ben obez değilim.
Sen obez değilsin.
Ben de biraz obezmiş.
Ben 70 kiloyum.
Var. Obezlik.
Saadet Keser İlkokulu'nda okudum. Olabilir öyle. Şehit Sinan Acar Ortaokulu'ndan geliyorum.
Hadi. Hadi arkadaşlar hadi.
Hadi. Bir dakika.
Çok şükür.
Al şimdi.
Yanlış söylüyor şarkı ya. Ha?
Efe bu videoda olacak bu arada.
O videoda olmasın.
Evet olacak.
Merve o videoda olmasın.
Olacak.
Kerim döndürmez.
Buradan çıkamıyoruz, gelin.
Nasıl buradan çıkılmıyor ya?
Aa. Allah kahretsin de.
İsmimiz İbne diye çıkacak.
Ecin hızlı biraz pratik Ecin.
Oo,
Bak mükemmel içerik. Gece okulda kaldım. Gece okulda kaldım diye video gelmesini istiyorsanız Merve'nin videosuna 50 like'a yapar.
Like, 50 like yaparım bu arada.
50 like.
İçeride kimse olmuyor.
Hareket etmeden dur.
Biz Merve ile o önceden gireriz, o şeyi şarteli kapatırız.
<laughs> Ama istediğiniz grup kim?
B31'e.
Pavyon.
Şş, Berat, 50 like
Aa beni ben de gidiyorum kanka
Beni alın
atarlarsa kim kimle kalacağız?
50 like
diyecektim ama öyle
Kim kim grup?
atarlarsa ben, Merve, Efe, bu
Heh.
Aha.
tayfa
Bu tayfa.
Ben de şey
Bakın bu tayfayı gösteriyorum. Bu tayfa.
bu tayfayla kalacağız.
Bu tayfa kalacağız. Tamam mı? Hazır mısınız 50 like'a?
50 like'a kalırım.
50 like'a okulda kalıyoruz. <laughs>
Salak kalamayız. Çek beni aşkım, güzelliğimi çek.
Bir yanda.
Güzelliğimi çek. Çek beni.
Abi millet okula geliyor.
Yağmur yağıyor.
Oha lan.
Dur bekle, vedalaşayım.
Görüşürüz Asude.
Görüşürüz.
Asude ayrılıyor. Adadan ilk ayrılan kişi maalesef Asude. Sen çok paranoyaksın ha.
Gel ya bunları kollarım yaptım hadi.
Sen çok paranoyak oldun Ecin. Kendi kendine gülmeye başladın ha.
Biz oraya gideceğiz de ben geri buraya gelip bir de okul gideceğim.
Tamam. Ya bir elimde kamera, bir elimde bunlar falan, çok yoruluyorum ben ya.
29 30'da tamamlarsa bir şey yapalım.
Zaten biz yoğurt kabıyla bir piknik yapıyoruz. Herkes beni izliyor ama
Da çiğnenmiyor ağzını.
YouTuber Merve. Olsun.
Merve içine değişik maddeler katmış.
Bak ağzımın içinde kaldı şey, yutamıyorum.
Zehirlemek yani. Yok. Aa, şarkı gitti. Olsun. Ne yapıyorsun? Paylaş. <laughs> Dur, kameram yine çok kötü. Var ya 3 video oldu, ben aynı şeyi yapıyorum kameramı. Şimdi biz tarihteyiz arkadaşlar. Tarih dersindeyiz. Şöyle gösteriyorum. Ben tabii ki de en köşede oturuyorum ve bu hayatımda gerçekten kötü bir şey ama yapacak bir şey yok. Kaç dakika kaldı baksana. 10-15 dakikaya yakın çok az bir vakit kaldı. Zil çalmasına tarih dersim var. Tarihe gireceğim. Ondan sonra şeye gireceğim. Neydi onun adı? Son ders ne? Bizim? Son ders ne? Son ders ne?
Son dersimiz İngilizce.
Hayır, bugün İngilizce yok. Dün İngilizce var.
O zaman niye soruyorsun? O zaman niye soruyorsun?
İngilizcem nefret ettiğim için biliyorum hangi gün olduğunu. Bakayım.
Kimya.
Ne? Bugün kimya, bugün perşembe değil ki.
Var. Tam felsefe.
Bugün çarşamba. Oğlum sen kafanı yemişsin.
Ya hiçbirini tutturamıyorum madem doğruyu biliyorsun niye soruyorsun?
Değil ama onlar değil. Bir tanesi işte.
Edebiyat.
Edebiyat. Bakın Efe ile Berat orada pilav yiyor.
Ya verme ya, yemek yerken çekme ya.
Olsun, çok güzel çıkıyor böyle. Tamam. Sen yemeğini ye o zaman. Biliyor çünkü paylaşacağımı. Paylaşacağımı biliyor. O yüzden. Buradan çıkınca da böyle oluyor.
Kız arkada yemek yiyorum ben sadece. Pardon ya. Kalksana. Biz beden yaptık arkadaşlar. Bugün beden dersi vardı. Ben tabii ki beden yapmadım. Beden yapamazdım. Bir şey söyleyeyim mi size? Benim ömrümü yediler.
Ne oldu?
Okul günlükleri çek diye.
Kim dedi?
3 sınıfta birlikte. C'ler, B'ler, sizin sınıftan diğer ne var? Herkes.
Canlı yayın kazası. Arkadaşlar dedi.
Berat'ın pilavı düşüyordu.
Arkadaşlar dedi.
Evet, açıkla arkadaşlar, evet. Ne oldu Temin?
Böyle
Temin ne oldu?
bir şey anlatıyordu.
He.
Böyle pıt diye düştü. Oğlum yere düştü yenmez.
Şey yaptım oğlum.
Ne yapmıyor? Bu yere düşen.
Berat bu konu hakkında ne diyeceksin? Birazcık konuş kameralara.
Arkadaşlar dikkatimi dağıttılar. Kameramı ağzıma sokma ya şu kamerayı.
Birileri izliyor sonra değil mi Berat? Görmesin o birileri.
130 sen ne diyeceksin bu durumla alakalı? Harun sen ne diyeceksin? Sana da en son bir sorup gideceğim.
Hayat boş, pompala coş.
İstiyorsun? Ya Allah Allah ya.
İki doktor bir hemşirenin bulunan sağlık ekibi oluşturmak. Şimdi iki tane doktor bir hemşire istiyorum. İki tane doktor.
Ben yine gidiyorum. Herkes evde uyuyor şu an. Benim evden çıkmam lazım. Maalesef ki öyle. Şimdi hazırlandım. Ben görünmüyorum. Ben yine okul yollarındayım ve cumartesi cumartesi. Gerçekten bu çok kötü bir şey. Farkındayım ama yapacak hiçbir şeyim yok. Ha. Şu an daha geliyor. Çok yoruldum ya. Şimdi okula gidiyorum. Ben birazcık erken geldim çünkü geçen hafta çok geç geldim ve ucu ucuna yetiştim derse. Korkudan erken çıktım, bu sefer de çok erken oldu. Şimdi bahçede oturacağım. Tek başıma <laughs> yani herhalde. Öyle.
Burada oturuyorum. Bahçede kala kaldım öyle. Bankta tek başıma oturuyorum. Her zaman tek başıma hoca geliyor. Gerçekten çok sıkıldım burada oturduğumda. Hani oturuyorum ya, çok sıkıldım kendimden. Yapacak bir şey yok. Her an biri beni izleyecekmiş gibi de geliyor uzaktan. Çünkü okulun her yerinden birileri çıkıyor. Ve okul çok büyük olduğu için ben göremiyorum ama onlar beni görüyor. Çünkü ben kabak gibi okulun ortasında oturuyorum. Ben şimdi kendime yeşil elma koymuştum. O yeşil elmayı yiyeceğim. Burada böyle oturup. Arkadaşlar şimdi biz kurstan çıktık ve okulun karşısındaki bir kafeye gelip tost yemeye geldik. Nasıl bir cümle bu ya? <laughs> O kadar uzun ki. Şimdi evet.
Devrik cümle.
Şimdi tost yemeye geldik. Tost yiyeceğiz. Tostlarımızı söyledik, onları bekliyoruz. Burada Işın ve Ecin'le beraberim. İkisi de çok utanıyor, hiçbir şey diyemiyorlar. Ama bana alışın.
Ne? Ya konuşuruz.
Öyle konuş ya.
Arkadaşlar şimdi biz kurstan çıktık. Kursu blok olarak hoca şey yaptı. Biz de çok
Ama ne kursu?
O göz hareketi beni aldı benden.
sıkıldık. Çok sıkıldık. Sonra karnımız acıktı. Ha çıktı.
Ecin günlüğüne şey yazıyor.
Evet ama bizim karnımız zaten açtı.
Gününü anlatıyor.
O
He.
Yani kahvaltı etmedik.
yüzden daha da.
Evet. Sonra buraya geldik. Tostlarımızı bekliyoruz.
Ecin tamam, hep yüklen farkında.
Tostlarımızın yanında patates varmış.
Evet bu arada bak patates koktu şu an.
Bu bizi mutlu etti.
Evet, çok güzel kokuyor.
Arkadaşlar şimdi tostlarımız gelsin. Tostlarımızı çok göstermek istiyorum.
Ama tadı güzel.